Merhaba, bugün tarihi sayılabilecek bir telefonla karşınızdayım. Bu telefonu ben iki bin beş iki bin sekiz arasında kullandım. Bayağı tarihi hakikaten, yani videonun çekildiği tarih itibarıyla. Tabii artık I M E I numarası geçersiz, şimdiki telefonlara göre de akıllı falan da değil ama o zamanlar güzel bir telefondu. Niye aldığımı da çok iyi hatırlıyorum. O zaman elimdeki telefonda Bluetooth yoktu. Ben de o sıralarda çok araba kullanıyorum. Hani Bluetooth'a ihtiyacım var. Kulaklıkla kullanıyordum telefonu. O yüzden bu telefonu almıştım, değiştirmiştim. O zamanlar için tabii güzel bir telefon. Yani şimdi bile aslında bakın ne kadar küçük. Elde taşımak için. Tabii kamera falan ilkel. Vega kamera. Vega kamera nedir? sıfır, sıfır nokta iki megapiksel falan tahmin ediyorum. Yani artık işe yaramayacağı için bu telefonu bir sökelim. İçinde neler var görelim ama bir de şöyle bir enteresan bir şey göstereyim size. Bakın yirmi senelik telefon ama hala pili çalışıyor. Yani şimdikilerde böyle bir şeyi zor görürsünüz. Çift ekranlı bu bir de. Bakın buradan da açılıyor. Tabii pil yok. Yani normal yirmi senelik pil artık bu kadar dayandığına bile şükretmek lazım. Şimdi tabii o zamanlar U S B falan da yok. Böyle enteresan şarj kabloları vardı. Böyle takıyordunuz. Bakalım, evet, şarja başladı. Hatta full gösteriyor herhalde. Pil artık iyice gitmiş. Evet, böyle küçük bir ekranla. Bakın mesela test girmişim. İşte şöyle seçiyorsunuz. Şu iki düğme. Select dedim. Düğmeler de zor çalışıyor. Biraz fazla basmak gerekiyor. Mesela telefon numarası ya da e-mail kaydedebiliyorsunuz. Başka menüye de şöyle bir bakalım. İşte son çağrılar, mesajlar. O içinde de mesajlar var. Neler öyle genel, ha, genel mesajlar varmış içinde. Türk Telekom. Bakalım. İşte uyarı mesajı gelmiş mesela. Öyle enteresan mesajlar. E-mail alıyormuş telefon. Voicemail. Bakalım başka neler var. Office Tools dediği işte bir hesap makinesi var. Tabi burada şuradan kullanıyorsunuz. Şu tuşlarda artı eksi işe yarıyor. Takvimi var.
Voice dial bile varmış. O alarmı var. Chat var. Enteresan. O zamanlar için. Bakın mesela uygulamalar bayağı zor basıyorum. Java ile çalışıyor bu arada. Hmm, burada oyunlar var. Bakayım bir. Ha, uçak seçeceğiz. Neyse, fazla uzatmayalım. <laughs> River Raid'e benzeyen bir uçak, oyun herhalde. Bakalım Web Access var mesela, bakın internete de giriyormuş ama tabii o zaman kısıtlı. Browser history her şey var. Ama tabii o zaman için evet, G P R S ile giriyor. Tabii olmazsa da normal telefon hattından deniyor. Multimedya'da neler var? O video oynatıyor. Kamerası var. Resimler, sesler, kamera. Evet, bayağı bir <laughs> ilkel. İşte o zamanlar için kötü de olsa bir iki fotoğraf çekmek için işe yarıyormuş. Seslere bakalım. Ha, burada da şey sesleri, alarm sesleri vesaire var. Bir tane deneyelim. Evet. O zamanlar bir de şöyle bir reklam müziği vardı. Herhalde bu ondan alınmış. Şu bu o. Bunlar kalmadı şimdi. Zen neymiş? Evet, yani şimdiki telefonların çok ilkel bir versiyonu tabii. Ama iş görüyordu. O zamanlar benim çok işime yarıyordu bu telefon. Çünkü Bluetooth'u vardı. Bakın ayarlara gidelim. Connection, bir dakika. Connection, bakın Bluetooth link. Bir de senkronize şeyi var.
O zamanlar için işime yarayan bir telefondu. Bir de baksanıza küçücük. Burada da küçük bir ekranı daha var. İşte mesaj var, pili görüyorsunuz vesaire. Güzel bir şeydi ama anlamı kalmadı artık. Hani bir işe de yaramaz. Hem I M E I numarası artık çalışmıyor. Hem de içindeki servisler dolayısıyla. O yüzden bir sökelim bakalım. O zamanki teknolojinin içinde neler varmış onları görelim. Bu arada pilin hala çalışıyor olması da yirmi senelik bir telefonda pilin hala çalışıyor olması da hani tabii sonunda ama gene de çalışıyor. Enteresan. Şimdi kapatalım telefonu. Önce şunu göstereyim. Anten. Anten de böyle bir şey, böyle çıkıyordu. Şimdi burada bir konnektörü var. Buradan bilgisayara bağlayıp senkronize edebiliyordunuz. Buradan da şarj, az evvel gösterdiğim gibi bu şarj şeyi. Tabii o zamanlar U S B falan kullanılmıyor. Her telefonun kendine has bir şarj kablosu vardı. Bu da onun kendi, ben bunu saklamışım iyi ki, yoksa adaptörü falan yok ortada ama bunu saklamışım. Şu an kendi güç kaynağımla besliyorum. Böyle çıkmıyor da bakın şuraya basarak çıkarıyorsunuz. Enteresan bir şeydi. Şimdi bir arkasını açalım. Şuradan basınca bakın bunlar da şimdiki telefonlar gibi değil. Pili istediğiniz zaman değiştiriyorsunuz. Bu da Motorola'nın orijinal pili. Ve kendi orijinal pili. İşin enteresanı bakın yani çok hafif bir şişme dışında bir şey yok. Pil hala çalışıyor. Şimdiki telefonlarda yirmi sene çalışan pil bence zor görürüz. Ve içinde sim kart. Tabi sim kart normal boyutta sim kart. Hala duruyor. Yani ben uydurmuşum herhalde içine. Yani mikro ya da nano değil, normal boyutta bir sim kart var. Gördüğünüz gibi. O zamanlar bunu kullanıyormuşuz. Evet, şurada dört tane vida var. Bir buralardan açalım bakalım. Bakıyorum şimdi. Ekran kısmı bu tarafta. İki tane ekran burada. Bu tarafta da anakart var büyük ihtimalle. Şurada da hoparlörü var. Bir açalım bakalım. Tam açılmadı herhalde. Şimdi enteresan da burası çıktı.
Ha, şeyi flex kabloyu kopardık. Geçmiş olsun. Bu kadar kolay kopmasını beklemiyordum açıkçası. Neyse, zaten bir daha kullanmayacağız ama gene de koparmasak iyiydi. Evet, işte bu kadar. Artık bakın plastik bile parçalanıyor, eskimiş iyice. Burada bir klavye, tuşlar. Şunu kenara koyalım. Evet, hepsi bu kadar. Burada ne var? Şu dediğim gibi hoparlörü var. Şurada kontak noktaları. Kontak noktası derken şuraya. Devre oraya basıyor hoparlörü çalıştırmak için. Şuna bir odaklanalım. Burada ne var? Hemen hemen hiçbir şey. Tuşlar ve de kapalı bir devre. Şurada enteresan bir şey var bakın. Pil var. Minicik bir pil var burada. Çıkarabilecek miyim bakayım? Evet. Bakın bu minicik bir buton pil. Çok büyük ihtimalle şarjlı bu. Yani yirmi senedir hala bilgileri tutuyorsa, ki tutuyordu. Çünkü içinde ayarlar falan duruyordu yerinde. Enteresanmış ama şarjlı pil zannederim bu. Böyle flex bir devre var. Şunu bir kenara koyup bir de ekranlara bakayım önce. Ekran tarafına bakalım. Bu açılıyor mu? Evet, bunu biraz zorlamak gerekecek. Sanırım biraz daha sert davranmak gerekecek buna. Şunları da bir sökelim. Şurada yanıp sönen ledler var. Onun için bu bağlantı. Şu tarafa bakalım. Kameramız burada. Vega kamera. Titreşim motoru burada. Bakın.
Yapıştırmışlar buraya. Evet, bu da titreşim motoru. Çalışıyor mu acaba? Evet, çalışıyor. Evet, bunlar da ekranlarımız. Tabii bunları kullanmak biliyorsunuz. Daha önceki te- telefonlarda da hep söyledim. Bunları kullanmak imkansız. Bunların çünkü ara birimleri özel. Şu bağlantıları, şu bağlantıları özel. Onun için bir tane burada sırf bunu kontrol etmek için gördüğünüz gibi işlemci var. Yani bunlar herhangi bir işe yaramaz açıkçası. Bütün telefon da bu kadarmış. Buna bir bakalım neler var üstünde. Sim kart buraya oturuyor. Bağlantısı. Pili buradan çıkardık. Maşallah çıktıkça da çıkıyor. Bütün çipleri gizlemişler buraya. Bu da display tarafıyla olan bağlantı. Burada da bakın mikrofon var. Şimdi şu çiplere bir bakalım neymiş bunlar. Şu ilk çip. Böyle bakın Wikipedia'da da bulunabiliyor. Motorola Razr V üç Controller. R F alıcı ve verici. Front-end modül deniyor bunlara. İşte alıcı vericiyi kontrol ediyor. Hem G S M ve G P R S fonksiyonlarını yerine getiriyorlar. Bu çip bu. Bu ikinci çip S C yirmi dokuz üç yüz otuz iki V G. Buna işte baseband prosesör deniyor. G S M, G P R S, C D M A gibi sinyalleri işliyorlar. Ayrıca şu entegreyi kontrol ediyor. Komünikasyon protokollerini kullanıyor. Şu frontend demiştim ya, R F sinyalinin geliş çıkışına bakıyor. Bu çip bunu da kontrol ediyor aynı zamanda. Bu çip güç yönetimini sağlıyor. Şu çip R F alıcı verici çipi. Şu çipi bayağı aradım ama bunu bulamadım. Suntech marka. Ama antene çok yakın olduğuna göre muhtemelen bu çipin, bu R F çipinin belki de tampon görevini görüyor. Ama ne olduğunu bilemiyorum. Bulamadım da çünkü. Her şeyi de bulamıyorsunuz böyle çiplere.
Burada bir güç denetleyici daha var. Bu işte telefonun bütün gücünü sağlayan asıl çip bu. Demin ben bunu tahmin ettim ama bunu da bulamadım hiçbir şekilde. Bunun güç denetimci olduğunu tahmin etmiştim ama güç denetimci daha çok buna benziyor. Çünkü burada bobin de var. İşte bu ne yapıyor? Telefonun bütün entegrelerinin gerilimini sağladığı gibi pilin şarjıyla da bu çip uğraşıyor. Pil şarjını da bu kontrol ediyor. Son olarak bu çip de şu bilgisayarla olan iletişimi kontrol eden çip. Kendi kristali de var bakın üstünde. Şu bilgisayar iletişimini kontrol ediyor. Buna peripheral interface deniyor bu çiplere. Evet, gördüğünüz gibi eski bir telefonda çok da fazla bir şey yok. Tabii yok derken bunun içindeki teknolojiyi de küçümsememek lazım. Zamanında adamlar bunlarla uğraşmışlar. Hala çalışan pili beni şaşırtıyor. Yani zor çalışsa da, kısa süre çalışsa da hala yirmi sene sonra çalışması. Burada iki tane ekranımız, hoparlörümüz, bir tane de belki de elimde işe yarayacak tek parça titreşim motoru. Çünkü diğer bu parçaları amatör olarak kullanan birinin kullanabileceği hiçbir yer yok. Yani bunları söküp de bir yerde kullanamazsınız zaten. Çoğu zaten özel yapım parçalar. Özellikle bu telefon için yapılmış. O yüzden bir yerde kullanma şansınız yok. Ben de işte bir Motorola, eski bir Motorola telefonun içini sizlere göstermek istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere.